Köy yerinde çekmiyor internet. Kuş gibi böyle tünüyorum. Biliyorsunuz ben mücadeleyi, zorluğu seven biriyim. <laughs> Onun için bu şekilde derslerime de giriyorum.
Şu an online derstesiniz.
Çalışkan nene. Şu an online derslere giriyoruz. Deprem dolayısıyla bahar dönemimiz online oldu. Dua edin. Vize notlarım çok iyi. Finallerim de iyi olsun. 12'sinde finaller başlıyor. Şu an Türk dış politikası dersi. Biliyorsunuz iç politikayı hallettik. Vekil adayıydık. Biz sahada görevimizi yaptık. Kendi çapımızda amacımıza ulaştık.
Kaçıncı sınıftasınız?
Üçüncü sınıf. Seneye bitiriyorum. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler. Sabahleyin de uluslararası iktisat dersimiz vardı. Şöyle ki biliyorsunuz köyden internet çekmiyor. Ben de böyle kuş misali <laughs> notlarımı alıyorum. Anca bu şekilde çekiyor <laughs> cam kenarından. Daha sonra da notlarımı işte masada gördüğünüz gibi temize çekiyorum, çalışıyorum. Yani internet çekmiyor diye girmemek olmaz derse. Zira okulumu birincilikle bitirmek istiyorum. Yaş 68 oldu. Herhalde 70'e kadar, 71'de falan da yüksek lisansımı bitiririm.
Nasıl köyde çalışmak nasıl?
Köy çok güzel. Her taraf yeşillendi. Kars'ın okuyan nenesi demeyeyim de gençlere rol model olmak istiyorum. Kendi akranlarımı da motive etmek istiyorum. Oturup ölümü beklemesinler. Onun için Kars'ın Ayşen teyzesi. Eğitimin yaşı yok da küreselleşen dünyada yenilikleri öğrenmek için özellikle bu bölümü seçtim ve onun için bu bölüme devam ediyorum. Şu an Türk dış politikasını izliyoruz. Biliyorsunuz milletvekili adayı olmuştum. İç politika işini hallettik. Her ne kadar meclise gidemesem de sahada gereğini yaptığıma inanıyorum. Online biraz tabii ki zorluyor ama mümkün mertebe dersleri kaçırmamaya çalışıyorum.
Yorulmuyorsunuz değil mi böyle?
Hayır hayır, yorulmak benim için lükstür. Kesinlikle yorulmam.
Serin oluyor. Sobayı yakıyoruz gene.
Akşamları.
Evet. Gün çekildikten sonra soğuk oluyor. Taze yağlar, ballar, yumurtalar. Göz. Bağgöz, en iyi dostum benim Bağgöz. Okula kadar beni götürür kışın. Tabii ki tam okula kadar gitmez ama istasyona kadar getirir nenesini. Benim hedef kitlelerim.
Da ölürse.
Rol model olmak istiyorum.
He.
Evet, Gülbahçe.
Gülbahçe.
Kötü söz de bile.
<laughs> Yok güzel.
Ha.
Bir bahçe.
<laughs> Gülbahçe. Çünkü devamlı ben
Ölürsem o hatıra kalır.
güller açıyorum. Yedi veren gülü.
O hatıra kalır geri şeyim. Ne olacaksın işte almış.
Diploma alacağım canım.
Almışsın şey.
Daha diploma alacağım.
Diploma alacak, okuyor.
Al al.
Diploma alacağım.
Oh.
İkiniz de Ayşe'siniz.
Evet. Hadi bakalım dilek dileyin. Ha benim bir tek neyisi var fazlalık Ayşe Hanım olsun. Dilek dileyin, dilek.
Bu okur da bu ezilmemiş. <laughs>
Tavuklarımızı yemleyelim ki yumurtalarımızı organik organik içelim.
He.
Biliyorsunuz ben çiğ yumurta içiyorum. He, hadi bakalım. Bol bol yiyin, taze taze yumurtaları verin. Ayşe nenenize yumurtaları çiğ çiğ içsin, zekası çalışsın. Derslerini iyi yapsın. Evet, hadi bakalım.
Bunlarda da yeşil yumurta yapan var mı?
Hadi bakalım. Oh çili kızlar.
Yeşil yumurta hayatta var.
Çilli bom bom bom. Oh çilli. Çilli bom bom bom. Çilli bom bom bom. Bakın çili tavuğuma da.
Derime diyor, okuluma okuluma.
O okulu sabahtan kar yağanda ben götürmüyorum. Diyelim gitme ne olursa olsun. Tipine gidiyor. Anladı, bir köpek var. Köpek beraber istasyona kadar götürüyor. Oradan geri dönüyor. O sanmaz bir insan, anladın? Ne yorulur, ne şey yapar, anladın? <laughs>
Hiç yılmak yok değil mi?
Hiç yılmak yok.
Çok azimli.
Hiç, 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 hiç. Bunda ne osanmak var ne yorulmak var. <laughs> Böyle işte. Osanmaz bu, anladın?
Peki bu yaşta üniversite okumasını nasıl değerlendiriyorsun?
Bu yaşta yok. Okulda birincilik alıyor sınıfında.
Notları da iyiymiş.
<laughs> Notları iyi.
Notları iyiymiş diyor hacı.
Siyah kız arkadaşları var.
Çatlı arkadaşları söylüyor.
Onlar İngilizce biliyor, bu bilmez, buna yardımcı oluyorlar.
Bu serayı biliyorsunuz benim vekil adayım vardı. Kadriye Hanım. Genç kızımız 22 yaşında. İnanın kendisi yaptı. Bakın. Kadriye Hanım da önümüzdeki sene üniversite imtihanına girecek. Şimdi arabamızın içi temiz ama sabahları afları atıyoruz bu arabayla. Evet, hayvan aftını dolduruyoruz. Ondan sonra atıyoruz. Zannetmeyin 70 yaşında yorulur. Hacımın dediği gibi ben hiç yorulmam. Çünkü taze yumurta içiyorum. Yağ yiyorum, bal yiyorum. Pilavlarımı kuyruk yağına yapıyorum.